Aa Deniz'im ne yapıyorsun?
Hoş geldin Minişko, ne yapayım? Evi toparlıyorum.
Ya aferin benim kızıma. Vallahi epey bir ilerleme kaydettin ha. He, baban nerede? Yukarıda mı?
Yo, babam arkadaşlarıyla yemeğe gitti. Beni yemeğe beklemeyin dedi.
Ha. Ee, ne yemeğiymiş o? Benim niye haberim yok?
Ha sen bilmiyordun. Ayıp etmiş gerçekten.
Bana ne canım? Herkes özgür. Sonuçta.
Evet. Uyumadın mı sen de? Neyse hadi. Hadi iyi geceler.
Dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Yani
Ya sen neredeydin?
ben Deniz söylemedi mi? Şey, arkadaşlarla yemek değil.
Hangi arkadaşlarmış bunlar?
Hı? Hangi arkadaşlar? Münevver. Bu seni hiç ilgilendirmez. Hem de hiç.
Beni. Beni hiç ilgilendirmez öyle mi?
Aynen öyle. Seni hiç ilgilendirmez.
Vallahi bu kadar çabuk beklemiyordum doğrusu. Benim için gerçekten sürpriz oldu.
Neymiş o sürpriz olan?
Benden bu kadar çabuk bıkman.
Bıkmak. Bıkmak ha? Münevver. Münevver birinin birinden bıkması için önce onun hayatında olması lazım. Değil mi? Ama sen benim hayatıma hiç girmedin ki Münevver. Hem de hiç.
Rahatsız olma. Hadi otur. İyi geceler.
Aa, saat kaç Münü ya?
Vallahi kaçsa kaç. Sordum. Ee, Sinan taksiye çıkmış. Ben de o dönmeden senle hemen bir konuşayım diye geldim.
Gir gir.
Evde yok ama. Eminsin değil mi?
Ya kimse yok evde, bomboş ev. Gir. Neye bakıyorsun? Yok, kimse yok.
Ha. Ha çocuklar tabii babaya gittiler. Ee, Ayşe Hanım nerede?
Ayşe Hanım da yok, o da evine gitti. Tam senin hayal ettiğin gibi.
Ha, şahane. Şimdi sen beni dinle. Bak sen bugün şimdi çıkıyorsun, kendinize uygun bir ev buluyorsun. Ve hemen buradan çıkıyorsunuz. Ben o Kadir'i boşuyorum, eve geri dönüyorum.
Allah Allah, ne demek o ya?
Boşayacağım ben adamı. Başka çaresi yok yani. Bak bu arada sen bunu benden duymadın. Sinan'ın hiç haberi olmayacak. Yani sanki sen buradan çok sıkılmışsın. Ondan sonra gitmişsin ev bulmuşsun. Sonra da tutturmuşsun. Hadi çıkalım da çıkalım, çıkalım da çıkalım diye. Tamam mı? Eğer Sinan benden bilirse vallahi bir daha benim yüzüme bile bakmaz. Söz ver. Sen Sinan'a söylemeyeceksin, tamam mı? Yemin et. Yani sen istedin diye. Tamam mı?
Tamam, söz veriyorum. Şimdi çıkıp çok güzel bir ev bulacağım. Ev bulamayan da senin gibi olsun. Hadi bakalım.
Ya bana bak. Ya bu Kadir bana çok kötü laflar etti ha. Ben artık onunla evli falan kalamam. Ben mecburum buraya döneceğim, evime döneceğim. Ben kendimi ezdirtmem.
Ya tamam, gidip ev bulacağım işte, uzatma.
Tamam ama söz ver. Bak Sinan benden bilmeyecek. Yemin et.
Yemin ediyorum.
Hı.
Tamam hadi çık artık.
Ya zaten mecbur kalmasam ben hayatta bunun lafını etmezdim ama işte benim de bu hayattaki tek tutamağım bu ev. Ne yapayım yani? Siz de geldiniz öyle yayıldınız yani eve. Hayır zannediyor ki ben mecburum adama. O yüzden bana söylemediğini bırakmıyor, yapmadığını bırakmıyor. O yüzden.
Delirtme beni. Delirtme beni. Ben ne diyorum? Şimdi çıkıp ev arayacağım diyorum değil mi? Anlamıyor musun? Neresini anlamıyorsun?
Tamam tamam ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Kadına bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.